Arkadaşlar merhaba, Unreal Development Kit derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Material Editor'dan ve harita map çeşitlerinden bahsedeceğiz. Texture dediğimiz kaplama, Normal Map ve Specular Map olmak üzere 3 adet haritalama tekniğimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Normal Map dediğimiz ise genellikle mavi ve pembe tonlarından oluşan bir haritalama çeşidimizdir. Bunu daha çok derinlik ve modele dolgunluk vermek için kullanıyoruz. Örneğin şurada görmüş olduğunuz kenarlar için veyahut da girintili çıkıntılı yerleri oluşturmak için normal map kullanıyoruz. Bu birinci bir haritalama tekniğimizdi. İkincisi ise Specular Map. Specular Map'ten kastettiğimiz ise şurada görmüş olduğunuz gibi veyahut da burada görmüş olduğunuz gibi ya da burada Specular Map daha çok beyaz olan yerlerin, yani rengi açık olan yerlerin daha fazla ışığı soğuracağını göstermekte oluyor. Hani bu metal dokuları için de kullanılan bir şey. Hani parlama efekti dediğiniz o yöntemi oluşturmak için. Siyah kısımlar ise gölgenin daha az alınacağı yer. Hani koyu taraf oluyor. Örneğin burada beyaz düşen renkler, beyaz düşen yerler daha fazla parlıyor mesela. Burada görmüş olduğunuz gibi. Beyaz ve siyah tonlarında kullanılan bir harita, bir map çeşidi Specular Map. Bizim kullanacağımız 3 tane harita çeşidi var. Diffuse, Normal Map ve Specular Map. 3 adet olmak üzere. Tabi Normal Map'i çıkarabilmek için Photoshop bazen tek başına yetmeyebiliyor ve uzun da sürebiliyor. Bu yüzden Nvidia'nın bununla ilgili bir aracı var. Texture Tools adını verdiği. Nvidia GameWorks adında oyun motorları için yardımcı editör programları var. Hani bunlar örneğin 3D Max veya da Maya için bir saç yapım eklentisi, hani hair plugin dediğimiz o tarz şeyler veyahut da fizikler.
Hani ufak tefek yardımcı olacak şeyler buradan indirebilirsiniz. Burada ihtiyaca göre kullanmanız gerekiyor daha çok. İşletim sisteminize göre 64 ya da 32 bit, size hangisi lazımsa onu indirin. Kurulumu basit. Ben şu an kurulumu geçeceğim. İndirdiğinizi varsayarak Photoshop'u açın. Kaplama resmini size link olarak atacağım. Kaplama boyutlarına gelince 2'nin üstü şeklinde devam eder. 1024'e 1024 mesela. Veyahut da 2048'e 2048, 4096'ya 4096, 128'e 128, 512'ye 512, genellikle bu tarzda devam eder. 2'nin üstü ve katı şeklinde ilerler. Ama bu hep böyle olacak diye şey yok. 2'nin üstü olmak kaydıyla 512'ye 1024, 2048'e 128 şeklinde kaplamalar da oluşturabilirsiniz. Renk moduna gelince sadece RGB renk modunu kullanıyoruz. Grayscale veyahut da bu diğer bu CMYK color renk bu modu kullanmıyorsunuz. Yani tavsiyemiz RGB modu. Hani bunun üzerinden çalışacağız. Ve UDK bunu okuyor. Ve projelerinizi PSD, BMP, Targa, TGA biçiminde veyahut da hani bu türlerde yaptığınız dosya çalışmaları, hani kaplama dosyalarını, map dosyalarını kaydedebilirsiniz. Yani UDK'ya da o şekilde atacağız. Yani TGA biçiminizi kullanmanızı şu an tavsiye ediyorum. Hani en iyisi. Şunu kapatalım. Kaplamamızı içeri alalım. İki kere üstüne tıklayın ve tamam deyin. Tek bir layer haline getirin. Filter bölümünden yüklediğinizde otomatik olarak New Tools adında ve buradan Normal Map Filter. For sample, Unchanged ve Anim Light seçiyorsunuz. Scale ise burada detayın ve girinti çıkıntılığın büyüklüğünü gösterir. Buna 60 girdiğinizde gördüğünüz gibi sanki biraz daha keskinlik vermiş gibi oluyor. Hani bu daha çok bu işe yarıyor. Buna 30 vermemiz yeterli olacak. Tamam diyorum.
Mavi ve pembe tonlarında gördüğünüz gibi. Ufak bir sorun oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldık, kusura bakmayın. Şimdi biz devam edelim. Şimdi ise oluşturduğumuz normal map'i kaydedelim. İlk olduğu için bunu TGA biçiminde kaydetmenizi öneriyorum. Bazen 3-4 tane dosyayı aynı anda yükleyeceğimiz için Content Browser'a, UDK'nin yani Assets dediğimiz merkeze böyle ufak tefek alttan tire hani ne, normal map gibi kısaltmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu masa üstüne şimdi kaydediyorum. 24 bit piksel olmak zorunda. CTRL Alt Z yaparak işlemlerimizi geri alalım. Şimdi ise Specular Map. Gölgenin daha çok nereye düşeceğini belirlediğimiz bir map. Şimdi bunu oluşturacağız. Buradan Shift CTRL U da yapabilirsiniz. Ve siyah beyaz bir hale getiriyoruz. Adjustment'tan Levels'a. Buradan ışık detaylarını ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi RGB renk üzerine ayarlama yapıyorum. Herhangi bir renk, başka bir renk modu üzerinden hani yapmanıza çok gerek yok. Tabi bunu farklı şekillerde de düzenleyebilirsiniz. Şimdilik böyle yapacağız. Bu orta seviyeli bir specular map oldu. Bunu da aynı şekilde TGA biçiminde kaydedelim. Hani specular map olduğu için S ekleyerek hani ufak bir hatırlatma tarzında kaydedelim. 24 bit piksel. Bu hiç değişmiyor. TGA biçiminde kaydedeceksiniz. CTRL Alt Z yapıyorum. Şimdi ise kaplamanın yani diffuse, texture, doku halinde atmaya geldi sıra. Save as, diffuse D TGA ve kaydediyoruz. 24 bit piksel. Photoshop'la şu an işimiz bitmek durumda. Bitti. Kapatalım Photoshop'u. Gördüğünüz gibi dosyalarımızı şu an oluşturduk. Editörümüzü açalım.
Sıra yüklediğimiz, hazırladığımız texture'ları Unreal Development Kit'e nasıl aktaracağız? Şimdi bundan bahsedeceğiz. Lit moduna geri döneyim. Gördüğünüz gibi Content Browser oyun içi bütün malzeme yüklediğimiz yer, mekan, hani bir merkez, platform, masaüstü. Tabi dosyaları neye yüklediyseniz bir de o önemli. Birden fazla dosyayı aynı anda yükleyebilirsiniz. Bu yüzden ufak kısaltmalar yapmıştık. Aç diyelim şimdi hepsini. Herhangi bir paket ya da gruplandırma yapmıyoruz. Buradan de diffuse yani doku haritamız, bunu tamam deyip direkt geçebilirsiniz. Ne dediğimizde normal map oluyor. Compression settings'ten buradan normal map deyip tamam diyoruz. Şimdi specular map var. Aynı şekilde olduğu gibi default'a geri dönüp herhangi bir harita biçimi seçmeyeceğiz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an bütün kaplamalarımızı yükledik. Buradan boyutlarını ve hani oyun içinden maksimum hangi boyutlarda görüneceğini görebilirsiniz. Xbox 360, PS3, bunlar biraz daha konsola giriyor. Yani bunlar ileri düzey dersler. Hani bunları şu anda bahsetmek istemiyoruz. Şimdi kaplamalarımızı yükledik. Bunu oyuna nasıl aktarırız? Oyun içinde nasıl kullanabiliriz? Material dediğimiz belli başlı oyun içi dokularımız var. Hani texture'ları attığımız gibi direkt haritanın içine veyahut da herhangi bir yere yükleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok karışık şeyler var. Tabii bizim ilk dersimiz olduğu için bunlar da başlı başına çok ayrı konular oluyor. Hafifçe değineceğiz. Girişler ve çıkışlar sürekli birbirlerine ayrı yerlerden farklı şekillerde bağlanıyor. Ve tek bir gördüğünüz gibi bir materyal oluşturuyoruz. Şimdi bunu kapatalım.
CTRL'ye basılı tutup hepsini seçin ve New deyin. Buradan Factory'den Material'i seçin. Paket adıysa buradaki dosyanın aynısını girmek zorunda değilsiniz. Ben bu ismi verdim. Tamam diyoruz. Şu an Material editörümüze giriş yapmış olduk. CTRL'ye basılı tutup buradan materyallerinizi görebilirsiniz. Ama şimdi istesek hepsini teker teker de yükleyebiliriz. Şu anlık kısa yollardan bahsetmeyeceğim. Öyle yapacağız. Normal map'imizi atalım. Ve Specular Map. Sol tuşa basılı tutun. Herhangi birine tıklayın. Sample'ların karışmaması için bunları taşıyıp yapabilirsiniz. Eğer sadece sol tıklarsanız hepsini taşımış olursunuz. Şimdi bunu tam ekran yapalım. Diffuse normal kaplama dosyası. Yani bu siyah çıkışları diffuse çıkışına şimdi oluşturalım. Gördüğünüz gibi şu an dümdüz bir materyalimiz oldu. Biraz arayüzden bahsedeceğim. Buradan fizik materyalleri veyahut da DirectX 11 için Tesla için adını verdiğimiz yüksek detaylandırma, bu tarz şeylerimiz de var. Işıklandırma ve mobil kullanıcılar için teknik düzeltmeler gibi birçok araçlar da var. Mobilde nasıl görüneceği, mobil cihazlar olduğu için hani Android her telefonda hani sistemler ve RAM parça, her telefonun parçaları çok birbirine fazla yakın olmuyor. Yani sürekli yeni yeni telefonlar çıkıyor. O yüzden de düşük tutuluyor tabii hani. iPhone için veya tabii Sony Xperia Z için hani onlar biraz daha parçası biraz daha kaliteli telefonlar oluyor. Hani o tarz telefonlar için hani oyunlar biraz daha güçlü oluyor. Tabii bu telefona göre de değişir. Burada gördüğünüz gibi normal map'imiz var. Hani girinti çıkıntı için kullandığımız bir haritalama. Siyah çıkışları birbirine bağlıyoruz. Normal.
Gördüğünüz gibi siyahlıklar bir üzerine oluştu. Ve şimdi ise daha çok gölgenin ve güneş ışığının, ışık kaynaklarının nereye nasıl yansıyacağını bu map'imizle belirleyeceğiz. Specular'ı oluşturun. Bunları da birbirine bağlıyoruz. Buradan kendiniz bir şeyler arayıp ileriki seferlerde ekleyebilirsiniz. Burada birçok şey var. Hani texture'lama veyahut da üzerinde değişiklik yapmak isterseniz ya da isterseniz specular map'inizi Photoshop'tan değil de buradan da oluşturabilirsiniz. Hani bunun için de kullanabilirsiniz. Burada birçok ayarlar var. Şimdi Gradient'ten ufak bir giriş yapalım. Gradient dediğimiz materyal üzerinde şekil kaplama değişikliğine sebep oluyor. Volume strip diyelim. Bunu sahne içerisine atalım. Şimdi bunu kaplama dosyasına bağlaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ufak tefek değişikliklere sebep oluyor. Şekil değişikliği içinse Diamond Gradient. Tabi bazen tutturamıyoruz. Tabi bunları tek başına kullanmıyoruz. Hani birbirine bağlayıp farklı şeyler de elde edebiliyoruz. Tabi burada diamond, hani gümüş bir parlak bir materyal oluşturmak da isteyebilir. Radial diyelim. Bahsettiğim materyal aracı bu. Radial Gradient. Hani tek bir merkez nokta var. Hani onun üzerine o hani çember şeklinde kaplamayı biraz daha bozuyor. Tabi bu aynı zamanda biraz kaplama dosyasına ve çözünürlüğü de etkiliyor. Yani örneğin bir çim materyalinde bunu kullanabilirsiniz. Ama biz şimdilik bunu kullanmayacağız. Delete diyelim. Bunu silelim. Şimdi ufaktan materyal editörün arayüzünden giriş yapalım. Buradan hangi şekillerde olacağını değiştirebilirsiniz. Örneğin bu bir tarihi, historical bir taş kaplaması olduğu için hani böyle bir yüzeyde şu an mesela böyle deneyebiliriz. Veyahut da bunu Content Browser'da kullanabiliriz.
Tik işaretine basıp yani yaptıklarımızı uygulayalım. Yani building all gibi düşünün bu tik işaretini. Kapatalım. Gördüğünüz gibi materyalimiz oluştu şu an. Yeni bir level oluşturalım. Buradan blank map, boş bir harita açalım. Yine küpün üzerinden bir çalışma yapacağız. Sağ tıklayalım. Mesela 2000'e 2000 olsun. Build, inşa edeyim. Ve buradan CSG Add'e basalım. Buradan kamera hızını yavaş alalım biraz. Çok fazla gerçekçi olduğunu sanmıyorum ama ilk ders olduğu için ufak bir çalışma yaptık. Bir materyal ekledik. Normal map ve Specular map'ten bahsettik. Şimdi sahneyi biraz düzenleyelim. Tabii bunu sahneyi böyle açınca elbette ki bir şey çıkmıyor. Buradan Light'a gelip Directional Light ya da gördüğünüz gibi Dominant Directional Light. Normal Directional Light'tan çok fazla bir farkı yok aslında. Detaylara daha sonra ineceğiz. Yani şimdilik göründüğü öyle. Buradan Build olarak basalım. Ufak tefek birkaç hata aldık. Şu an harita üzerindeyiz. Ufak tefek çizgiler oluşuyor. Bunlara daha sonra ileriki derslerden değineceğiz. Anti-aliasing adını verdiğimiz bir olaydan kaynaklanan bir şey bunlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.